Selamun Aleyküm abilerim, kardeşlerim. Yaklaşık 2-3 gündür video çekemiyorum yoğunluktan dolayı. Son gelişmeler hakkında inşallah size bilgi vereceğim. Allah'ın izniyle çocuklar, Allah'a hamdolsun, yoğun uğraşlar sonucu sizlerin de çabasıyla, Rabbimin izniyle çocuklar kaynanama verildi. Tabi sevindik biz buna ama tabi buruk bir sevinç oldu. Çünkü çocukları alamadığımız gibi başka başka sıkıntılar çıktı. Ben bu süreçten de bahsedeyim. Ben bu süreçte İl müdürlüğüne şikayetlerde bulundum, aradım. Bana dediler dilekçe şeklinde de yazacaksın. Ankara'daki Aile Politikalar Bakanlığı'nın orası da dilekçe falan izledi. Yani burada denen teranelerle alakalı, burada dönen adam kayırma olayları vesaire var. Bunları hepsini anlatacağım, bir dilekçe de şey yapacağım ama dediğim gibi vakit bulamadım. Bir de çocuğumu almanın verdiği şey, ev taşımaya çalışıyorum, evimi, işleri, işte ailemin sıkıntıları falan derken şu anda inşallah son durumla alakalı bazı meselelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben çocukları alırken oradaki çocuk evinin müdürü bana dedi ki bu çocuklar şey veriliyor ama bunları Bağcılar'da bir devlet okuluna yazdıracaksın diyor. Ben dedim ki çocuklar hali hazırda ben koleje yazdırdım. Bir dünya para verdik. Yani lütfen dedim, hani bu konuda dedim şey yapmayın. Dedi ki yok dedi, böyle yazılması gerekiyor. Çünkü Bağcılar'da oturuyor sizin kaynanız falan. Sonrasında dedim ki bütün inisiyatif kaynanama verilmedi mi dedim. Evet dedi, kaynanıza verildi. Yani siz onunla konuşun o zaman falan dedi. Tamam dedim, hani kaynanama verildiyse o zaman çocukları okula göndeririz o zaman falan. Kaynanız şey yapsa bile annemden bahsetti. Bir tane müdür yardımcısı girdi içeri. Ya dedi annenizin velayetle alakalı bir eğitim kararı falan varmış vesaire. Sonra baktık ki araştırdık, öyle bir şey yok. Ama annem artık orada nasıl bir tezgah kurmuş, nasıl bir şey ayarlamışsa çocuğun özellikle Bağcılar'da bir devlet okuluna yazılması yönünde bir baskı var. Tabii kaynanama da böyle anlatılmış. Kaynanam da işin iç meselesini bilmediği için, biraz da korktuğu için, yani çocukları alırlar yahut onların da başına sıkıntı olacak falan diye. Annem ikna şeyleriyle onun kontrolüne girmiş. Bana diyor ki sosyal hizmetlerden bir rapor bir şey getir, yoksa ben bırakmıyorum çocuğu özel okula gönderesin diye. Biz de şu anda bunu anlatmaya şey yapmaya çalışıyoruz. Resmi olarak şey yapmaya, ama resmi olarak kimse böyle bir açıklama yapmaz. Tam tersi de bir şey yok. Yani çocukları illa şu okula göndereceksin. Önemli olan bu çocukların milli eğitime bağlı bir okula gitmesi. Biz yazdırmışız zaten, özel bir okula gidebiliyor. Ama işte bu ikinci bir zulüm, ikinci bir olay var. Bu konuda inşallah ben buradan yetkililere de sesleniyorum. Bu işi çözebilecek insanlar varsa Allah için ulaşsın. Kaynanamı hiçbir şekilde ikna edemiyorum yani. Diyor ki bizi zaten dinlemiyor, hanımı da dinlemiyor. Yani ne yol denediysek olmuyor. Yani çocukları biz Normal koleje yazdırmak istiyoruz. İnşallah yazdırdık daha doğrusu. Şu an kayıtlı, gitmesini istiyoruz. Servisi bile var. İkinci sıkıntı şu. Bu çocukları bana vermediler. Ne yaptım ne ettimse söyledim. Bana ebeveynlik raporu diyorlar. Onun sonrasında diyorlar belki vermeyiz, yok. Sana işte örgütten falan dava açılmış bilmem ne falan diyorlar. Zaten benim çocuklarım alınırken bu olayların akabinde açıldı. Yani eskiden böyle bir davam vardı da ondan almadınız. Zaten böyle bir olay yapıldı. Bu olayın üstüne burada hemen düzmece bir dosyalar hazırlandı. Dosyalar da annemin asılsız ihbarlarıyla dolu. Yani bir dosya çıktı ama bir sürü ihbar kağıdı var böyle bakıyorum okuyorum neyse. Ben burada bu videoda özellikle Akabe Vakfı yöneticisi Zeynep Çakıl, annemin bize yaptığı bu zulmü sürekli oralarda götürdüğü iş ve onu destekleyen Mustafa İslamoğlu, Akabe Vakfı ve akrabalarım hakkında konuşmak istiyorum inşallah. Allah için dikkatle dinleyin inşallah. Şimdi benim mahkeme şeyimde anneme aleyhimde bana şey yaptığı 3 tane tanık var. Birisi Salise Kaplan, birisi Cemal Kaplan, birisi de Hasan Çakıl. Salise ve Cemal Kaplan bunlar Medine Halkalı Kur'an okullarında çalışan annemin birisi teyzem, birisi eniştem olur elemanları. Orada çalışıyorlar. Onunla bir çıkar ilişkileri olduğu için kendisi bunları benim aleyhime tanık olarak getiriyor. Torunla kişisel ilişki kurulması davasında. Yani torunları görme davasında. Sonrasında küçük olan amcam Hasan Çakıl, o da aynı şekilde annemle olan hukukundan dolayı o da benim aleyhime mahkeme şey yapıyor ve sonrasında bunlar beraber bir şekilde bizim aleyhimizde böyle bir şey yapıyorlar. Delil diyor ki işte bu çocukları okula göndermiyor, bizi kafir görüyor, işte böyle ifadeler var, mahkeme dosyalarında var. Ben buradan öncelikle akrabalarıma sesleniyorum. Benim babam tarafındaki akrabalarım ve annem tarafındakiler. Sizler bu zulme sessiz kaldığınız gibi aleyhimde de onlara destek verdiniz. Bu yüzden sizleri Allah'a havale ettim. Allah Azze ve Celle sizleri de evlatlarınızla imtihan etsin ölmeden inşallah. Bana bu zulüm yaşatılırken sesiniz çıkmadığı gibi hiçbir şekilde bana destek de olmadınız. Hiçbir şekilde onlara karşı bu haksızlığa karşı durmadınız. O yüzden Allah Azze ve Celle sizlerin hakkından gelecektir. Allah mazlumların yanındadır. Sizin gibi zalimleri her zaman zelil etmiştir. Benim ayrıca Ahmet Çakıl amcam kendisi de öğretmendir. Daha önce FETÖ soruşturması şeyinden dolayı öğretmenlikten atıldı. İlginçtir ki o da annemlerin tarafında bir yol alıyor. Sözde bizim aramızı bulmaya çalıştığını söylüyor ama bu zulme sessiz kaldığı gibi benden aldığı lafları anneme yetiştiriyor. Ve biz bu lafı annemin ağzından bizzat duyduk. Öz amcam, Ahmet amcam gidiyor diyor ki ben Ammar dedi ki çocuklar eğer şeye gideceğine şehit olsun, Eğer okula gideceğine şehit olsun falan filan, yok işte sınırda bunu silahlarla alacak bilmem bir sürü iftiralar, saçma sapan hayali şeyler söylemiş. Yani bizim Gürcistan konsolosluğuyla 3 kere görüşmemiz var. Çocukların hepsine çipli kimlik kartı çıkartıyorum. Hepsinin belgeleri, raporları var bende. Ben bu raporların hepsini de sunacağım zaten mahkemeye. Anlattım ama rapor olarak da sunacağım. Buna rağmen böyle bir iftira atıyorlar. Ben bunu söylemek istiyorum. Bu insanların rahat rahat gezmesi, etrafta dolaşması beni rahatsız ediyor. Neden? Bu insanlar bu kumpasın, bu şeyin içindeler ama insanlara da şirin gözükerek aa işte biz böyleyiz, şöyleyiz. Ne amcamlar tarafından, ne halamlar tarafından, ne teyzemler tarafından, ne de onların çocukları tarafından hiçbir şekilde bizlere destek olunmadığı gibi hepsi annem, çünkü hepsiyle bir maddi şey var. Benim babam gidiyor her birine harçlık veriyor. Annem gidiyor orada halama para veriyor, teyzeme para veriyor. Hepsini kendi tarafına çekmiş. Bana bakıyorlar diyorlar zaten Ammar bak bunlar böyle düşünüyor, sakallılar şudur budur. Bir de annem sürekli onların beyinlerine de şey yapıyor. Yani hükmediyor, sürekli onlar anlatıyor. Şu öyle yapıyor, böyle yapıyor, bu var, şu var falan. Hani mesele aile meselesi, inancı falan şey yapmadan. İkinci bir konu Mustafa İslamoğlu. Mustafa İslamoğlu'nun kendisi bu olayın çok öncesinde, bundan seneler önce, 4-5 sene öncesinde bizim ailemize dediği laf aynen bu. Bunları siz ayırırsanız çok hayırlı olur. Bunu bizzat babam kendi ağzından söylüyor. Neden? Çünkü bunlar bu fikriyatta insanlar, çocuklarını da böyle yetiştirecekler. Bir de ileride size sıkıntı olacaklar. Çünkü bunlar bu vakfın içinden çıkmışlar. Aynı zamanda bunlar Akabe Vakfı'na düşmanlar. İslamoğlu yani kendi bizim fikriyatımıza düşmanlar. Bunlar bize hadis inkarcısı falan gibi şeyler deyip bunları siz ayırırsanız daha iyi olur. Çocuklarını da bu yönde yetiştiriyorlar gibi laflar sarf ediyor. Ayrıca Akabe Vakfı da aynı şekilde duruma sessiz kalıp bunlara destek veriyor. Ben hepinizi Allah'a havale ettim. Kahhar olan Allah sizin hakkınızdan gelecektir. Bana şu anda İslamoğlu, Akabe Vakfı hepsi birleşip anneme de destek vererek bir kumpas kurdular. Benim annemin normal şartlarda yapabileceği işler değil. Bakın benim çocuklarım alındı. Alındığı gün beni gözaltına götürdüler. Gözaltından hemen oradan bir rapor kağıt hazırlandı. Örgüt üyeliği şüphesi şeyle götürüldüm. 4 gün gözaltında kaldım ve şu anda terör örgütü dosyası açılmış. Ve annemin ihbarları nasıl oluyorsa orada dosyalar mosyalar hemen şey yapılıyor. Bu olaylar ve şu anda beni cezaevine atmak için her şeyi yapıyorlar. İslamoğlu tayfası da yapıyor, Akabe Vakfı da yapıyor, amcamlar da yapıyor, halamlar da. Hepsi birleşmişler. Neden? Biz sadece dini hassasiyetlerimizden dolayı, sırf onlar gibi düşünmediğimizden dolayı böyle yapıyorlar. Ve ben size söylüyorum. Benim annem Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya, bir sürü Avrupa ülkelerine gidiyor. Kendisi bizzat orada bir sürü insanla görüşüyor. E ben de o zaman diyeyim bu da FETÖ'cüdür. Bu da FETÖ'cülerle belki görüşüyor. Belki orada bir sürü işler dönüyor. Yani Ve annem bakıcı ailedir. Bunların kurslarında, vakıflarında insanlar bakıcı aile adı altında bir sürü çocuklar orada koruyucu aile diye alıyor. Ne yapıyorlar? Ben size söyleyeyim. Bunları koruyucu aile adı altında alıyorlar. Bu çocukları kendi fikriyatlarına göre yetiştiriyorlar İslamoğlu ideolojisinde. Çünkü insanlar bunların zaten anlattıklarını kabul etmiyor. Bunların anlattıkları hadis inkarcılığı. İşte görüyorsunuz her gün yeni bir şeyle çıkıyorlar. İşte diyor ben İslamcı değilim, yok Ayasofya'nın şeyi bilmem, her gün bir şeyle çıkıyor bu. Bunlar da ne yapıyor? Buradaki çocuk evlerinden gidip çocukları alıyorlar. İşte bakıcı aile adı altında koruyucu aile gezdiriyor, götürüyor. Onlara kendini sevdirip onları kendi taraflarına çekmeye çalışıyor. Yarın öbür gün o çocuklar yetimhanelerden şeyden çıktığı zaman ne olacak? Bunların kontrolünde insan olacak. Çok güzel bir insan bankası orası. Yani bu çocuk evleri, koruma evleri çok güzel insan bankası. Buralardan çocukları alarak istediğin gibi yönetebilirsin. İstediğin gibi onlara, çünkü anası olmayan, babası olmayan, kimsesiz bir çocuğa ne yaparsın? Hediyeler al, oyuncaklar al, şey al. Aynısını benim çocuklarıma yapmaya çalışıyor. Şu anda onlara bir süre hediyeler alıp şey alıp sanki bu meselede hiçbir suçu yok, hiçbir şey yokmuş gibi etrafı manipüle ediyor. Ben size söylüyorum, bakın buradan iyi dinleyin. Özellikle İslamoğlu tayfası ve ona anneme destek verenler. Bu yaptığınız zulüm, bu ateş sizi de yakacak, size de dokunacak. Bunun ileriki günlerde ben orayla alakalı birçok meseleyi de açıklayacağım. Oranın içinde dönen teraneleri de daha açıklayacağım Allah'ın izniyle. Ben şunu söylüyorum. Ona, anneme ve babama destek veren akrabalarıma söylüyorum. Hepinizden haberdarım. Hepinizden. Amcamlar, halamlar tek tek burada ben size anlatacağım. Sizin şu ana kadar bizim aleyhimizde yaptığınız. Bakın annem 3 defa beni ayırma girişiminde bulundu. Bir tanesinde akrabaları da yanında toplayarak akrabalar yoluyla beni ayırtmaya çalıştı. Herkesi ikna ediyor. Herkesin evine gidiyor. Herkese konuşuyor. Herkese ayrı ayrı. Kim para istiyorsa, kimin çıkarı şeyi varsa veriyor, hallediyor. Bizi böyle bir şeyle sıkıştırmaya çalışıyor. Ama Allah'ım da olsun. Bakın bizim mücadelemizle, bizim bu yaptığımız videolar, o yapılan yani şikayetler vesaire derken elhamdülillah şu anda çocuklarım en azından kaynanamda. Ama şu anda yine bir tatsızlık bir şeyler çıkartarak, kaynanamı korkutarak bir şeyler ederek o çocukları da oradan tekrar yuvaya kapatmak. Niyetleri bu. Ben almamam için ellerinden geleni yapıyorlar ve düşünün şu anda ihbarlar üzerine 26 gün benim çocuklarım orada tutuldu ve ben bu çocukları almama rağmen ben şu anda çocuklarımı yanımda götüremiyorum. Çocuklarımı sevemiyorum. Çocuklarımı ancak kaynanama gidip görüyorum, çıkıyorum. Bu kadar. Ne gezdirebiliyorum, ne götürebiliyorum. Onlar üzerinde hiçbir hakkım yok. Bakın vallahi billahi Allah için diyorum, bunu vicdan sahibi insanlara seslen. Bunu bir düşünün ya. Siz anne babasınız, bu Türkiye'de yaşıyorsunuz. Sizin çocuklarınız başka bir evde, hiçbir şekilde onlar hakkında bir hakkınız yok. Ne okuluna, ne hayatına, ne dersine, ne de hiçbir şeyine karışamıyorsunuz. Vallahi bu çok büyük bir zulümdür.
Ve ben buradan o amcamlara sesleniyorum. Özellikle Hasan amcama, Hasan Çakıl'a sesleniyorum. Sen benim aleyhimde yaptın ya bu bir sürü ifadeler vermişsin, bilmem ne yapmışsın. Allahu Teala seni o evlatlarınla imtihan etsin. Allahu Teala ölmeden seni o evlatlarına imtihan etsin. Ben buradan sesleniyorum. Bütün Müslümanlara da, bütün kalbinde vicdan herkese, onlara edeceğiniz bütün bedduaları yine edin. Onların gerçek yüzlerini ortaya çıkartın. Onlar birleştiler hepsi. Allah'a siz savaş açıyorsunuz. Sizin şu an yaptığınız bu mazlum bir insana karışmanız Allah'ı gazaplandırıyor. Siz Allah'a savaş açmışsınız. Siz buradaki devletin mekanizmalarını kullanıp onları da boş yere meşgul ediyorsunuz. Kendiniz bir sürü FETÖ'den, ETO'dan, şeyden suçlanmışken, bir sürü cemaat, örgütsel şeyleriniz varken gelip benimle uğraşıyorsunuz. Allah'tan korkun. Allah Azze ve Celle sizlere bunun hesabını soracaktır. Burada beni mazlum şey bulduğunuz için benim üstüme çullanıyorsunuz. Vallahi benim yardımcım Allah'tır. Allah Azze ve Celle ne derse benim başıma o gelecek. Bugün çocuklarım çıkmışsa da Allah'tandır. Bugün ben evlatlarımı görebiliyorsam da daha sonra da inşallah Allah nasip edecekse her şey Allah'tandır. Hayır da şer de Allah'tandır. Vallahi bütün hepiniz toplansanız, bana zarar vermeye çalışsanız Allah'ın dilediği kadar zarar verirsiniz. Hepiniz toplansanız, bana fayda vermek isteseniz vallahi Allah'ın dilediği kadar bana fayda verebilirsiniz. Ben buna iman etmişim ama sizler orada toplandığınız kulislerinde yaptığınız toplantılarla her şeyin gizleneceğini sanıyorsunuz. Ama o vakfınız da, o İslamoğlu da hiçbiri de sizi kurtarmayacak. Ve onların bütün pislikleri, siyasi bağlantıları her şeyde Allah'ın izniyle vakti geldiğinde söylenecek. Ben buradan buna sesleniyorum buradaki insanlara. Allah için bu videolarımı yayın. Allah için sesime ses olun. Sessiz kalanlar, sizlere de sesleniyorum. Artık sesinizi çıkartın. Vallahi bu mesele çok daha zor taraflara gidiyor. Benim çocuğum bırakılıyor ama beni şu an cezaevine atabilirler. Benim başıma başka başka işler örebilirler. Hatta hatta diyorum beni akıl hastanesine dahi kapatmak için uğraşıyorlar. Bakın ben şu anda yani çok sıkıntılı bir durumdayım. Mazlum durumdayım. Ben sizlerden yardım istiyorum. Allah için. Bu zamana kadar destek olan, bana maddi manevi destek veren, gizlide ve açıkta ne kadar Müslüman kardeşimiz kim varsa Rabbim sizleri korusun. Rabbim sizleri gözetsin. Rabbim sizlerin sıkıntılarını gidersin. Her birinize ayrı ayrı yetişemiyorum. Çok yoğunum. Yani videolarda yorumlar yazmışsınız. Mutluluğunuzu ifade etme. Vallahi zaten benim acımı ancak benim acımı, sıkıntımı, davamı anlayan insan o acıyı çeker. Elhamdülillah çok güzel şeyler okudum ama dediğim gibi vaktim yok. Oraya çağırıyorlar, buraya, bir de benim vaktimi çalan bazı insanlar da var. Yani bunlar kasıtlı olarak beni çağırıp oyalayan sözde dernek başkanları, sözde bilmem neler, bunları da Allah'a havale ettim. Boş yere benim vaktimi çaldılar ve üstelik yardım da etmediler. Sıkıntı yok. Ben sadece bunu söylüyorum. Elhamdülillah şu an her şey güzel gidiyor. Daha zorlu bir süreç var ama ne kadar sıkıntılar olsa da beraber bir şekilde birbirimize destek olarak Allah'ın izni aşacağız. Benim isteğim sizlerden bunu medya olarak yayın.
Beğeninizi, yorumunuzu neyse artık insanlara ulaştırın. Buradaki kumpası durdurabilecek bir yetkililer falan vesaire birileri varsa ulaşsın bana. Yani burada çünkü devletin, bakın şu anda Aile Politikalar Bakanlığı'nda dahi böyle bir usul yok. Onlar da bilmiyor. Üst düzeyde bu bilinmiyor. Burada çocuk yazıldığı halde bir özel koleje alıp da onu mahalledeki devlet okuluna gidecek diye dayatmada bulunmak, bu planlanmış, ayarlanmış bir şeydir. Böyle bir kanun yok, böyle bir emir yok. Ben bunu araştırdım, avukatlara soruyorum, böyle bir şey yok. Çocuğun hatta maslahatı için, üstün yararı için çocuğun özel bir koleje gitmesini kabul etmeleri lazım. Ama burada tamamen bir düşmanlık var. Bu da annemin yapmasıyla, annemin doldurmasıyla olur. Annem orayı dolduruyor, orayla bir iş götürüyor. Ama ey anne, sana da sesleniyorum. Sen bu kadar zulmettiğin halde hala da devam ediyorsun. Allahu Teala senin sesini kessin. Allahu Teala senin yaptığın bu planları, tuzakları başına yıksın. Babama da ona destek verdiği için ona da aynısını söylüyorum ve onun etrafındakilere. Sizler ne vakfınız, ne İslamoğlu, ne Akabe Vakfı hiçbiri sizi kurtarmayacak. Buradan da tüm destek veren kardeşlerim de Rabbim sizlerin de sıkıntılarını tekrardan gidersin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.